Selamünaleyküm arkadaşlar. Birbirinden güzel traktörleri incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda bahsedeceğim traktör New Holland elli dört C Special Traktör. Arkadaşlar, ülkemizde sevilen traktörlerden bir diğeri. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az. Bu hatırlatmamızı size yaptıktan sonra hemen videomuza başlıyorum. Bahsettiğim bu traktör Antalya'da bulunan Çelikoğlu traktörde satılıyor. Ben de bu traktörü hem inceledim hem piyasası hakkında detaylı bilgi vereceğim. Hem de elli dört C Special hakkında her şeyi bilmiş olacağız. Arkadaşlar, New Holland elli dört C Special traktör bilindiği üzere bin dokuz yüz doksan sekizden sonra Türk Fiat traktörler New Holland olarak adı değişti ve bu traktörde iki bin iki model New Holland elli dört C Special traktör. Bu traktörlerde elli dört beygirlik bir, düzeltiyorum, elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörde. E, üç silindirli dört zamanlı bir dizel motor mevcut. Traktörde sekiz ileri iki geri vites var. Görmüş olduğunuz traktörde ve bu traktördeki bilinen bu genel özellikler. Peki bu traktörün özellikleri neler? Arkadaşlar, iki bin iki model olduğunu belirttiğim bu traktörde Lucas pompa ve Iveco blok var. Evet, bu traktörde tutulan, e, modellerinden olan Iveco blok var. Gerçekten de sınıf üstü bir traktörden bahsediyorum ve görmüş olduğunuz traktör tamamen full orijinal ve masrafsız bir traktör. Zaten dışarıdan da görünüyor bu traktörün özelliği. Full orijinal bir traktör. Lucas pompa dedik. Iveco blok var. Çünkü bunu özellikle söylüyorum. Çünkü, e, Iveco blok traktörlerde gerçekten tutulan, sadece elli dört C özelinde değil, e, diğer Fiat'ın traktörlerinde de, e, bu mod, e, nasıl diyeyim, Iveco blok olan tra-, şey, traktörler daha çok tutuluyor. Piyasası olan traktörlerden. Zaten bu traktörü bilen biliyor. Ülkemizde yaygın olarak kullanılan traktörlerden bir diğeri. Peki gelelim bu traktörün piyasası ne kadar? O kadar anlattık. iki bin iki model bir New Holland elli dört C Special almak istediğinizde görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı beş yüz elli bin T L. Görmüş olduğunuz New Holland elli dört C Special beş yüz elli bin T L. Videomuzun sonuna gelirken bu traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, varsa tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorumlarınız bizim için hem de bu traktörü inceleyenler için son derece önemlidir. Yine videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.